Selam gönül dostlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim, çok sağlıklıyım. Bugünkü güncel enerjimizde arkadaşlar aklımızdaki kişiden bahsedeceğiz. Şu anki güncel enerjisinde size karşı düşünceleri, bakış açısı, eylemleri, kalbinden ve zihninden geçen tüm enerjilerini size aktaracağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Yapmanız gerekenler ve uyumlanmanız için arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Abone ol butonuna tıklıyorsunuz ve aklınızdaki kişinin ismini 3 kere söylüyorsunuz. Onun en derin bilinçaltına giriyoruz arkadaşlar. Gözlerimizi kapattık. Aklımızdaki kişinin ismini 3 kere söyledik. Abone ol butonuna tıklayaraktan uyumlanıyoruz. Arkadaşlar hazırsanız açılımımıza başlıyoruz. İzleyen ve dinleyen arkadaşlarıma özel bir açılım olsun. Aklınızdaki kişi ilişki vurgularınızda size söylemek istedikleri, sakladığı sırlar, gizemli vurgular. Çok pardon arkadaşlar. Adım atacağı bir takım döngüler ne boyutta olacak? Zihninden ve kalbinden geçen net enerjilerini bize yansıtsın burada arkadaşlarım. Aranızda aşk ve tutkunun olduğu bir döngü içerisindesiniz. Evet, bir takım üzülmeler, bir takım hayal kırıklıkları, uykusuzluklar, ayrılıklar, bir takım araya giren blokajlar, bunları yaşamışsınız. Kader enerjinizi etkileyen dış etkenlerde iki kişi var arkadaşlar. Yani bu ikili ilişkilerini istemeyen, sizin üzülmenize sebebiyet veren, gözyaşlarınızı imgelediğiniz ya da üzüldüğünüz bir takım konularınız var. Ve burada kaderinize müdahale eden iki kişinin olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlarım, dönemsel güvensizlikler ve belirsizlikler yaşatmış aklınızdaki kişi size. Evet, ben bunları yaşattım ve seninle bağlarımız dönemsel kesildi. Merkezimizde yani diyor ki biz diyor seninle çok tartışma yaşıyoruz. O yüzden diyor sana diyor arkamı dönmek zorundaydım. Yani biz ikili ilişkilerimizde çok gerekli, gereksiz yani saçma sapan konulardan bile yanlış anlaşılmalarımız vardı. Birbirimize karşı hep kavga ediyorduk. Yani en baştan başlama enerjisi, yeniliklere açılmak istediğim dönemsel. Bu yüzden güvenini sarsmış olabilirim diyen, zihninde bu döngüye giren ve geçmişiniz varsa bakın aklınızdaki kişiyle alakalı geçmişte çok büyük bir aşk yaşadınız. Ama aranızda bir takım üzülmeleriniz oldu, ayrılmalarınız oldu, hayatlarınıza kader bağlarınızı, karmik ilişkilerinizde farklı insanları alaraktan farklı bir döngüde oldunuz. Farklı bir ülke, farklı bir şehir, başka bir enerji, hayatlarınıza yeni insanlar aldınız diyelim. Geçmişindeki sizi, yani sen onu, o seni hiçbir şekilde unutamamış. Ve burada diyor ki ben diyor seninle geçmişimde ne yaşadıysam yaşayayım. Hiçbir şeyini unutmadım. Şu an seninle en baştan başlamak istiyorum. Kafam çok karışık. Biz nasıl bu döngüden bu döngüye geldik? Ne kadar zaman geçmiş enerjisinde olan bir aklınızdaki kişi. Zihninde geçenler bunlar arkadaşlar. Bakın eğer geçmişiniz var ise Geçmişinizdeki kişi sizi hala daha unutamadığını, belki siz aklınızdaki kişi siz de unutamadınız. O geçmişinizdeki aşk yaşadığınız kişinin ismini söylediniz. Burada hayal kırıklıkları, ayrılıklarınız, kaderinize müdahale eden insanların oluşu ve farklı hayatlarda buluş enerjiniz, yeni başlangıçlara gittiğiniz, hayatlarınıza yeni insanlar aldığınız bir döngü içerisinde olmuşsunuz. Ama bakın bu süreçte belki 2 yıl, belki 20 yıl, belki 12 yıl arkadaşlarım. Bakın ikili vurgular çok yoğun. Diyor ki bana burada geçmişinin de belki de 2 ay önceki, yani geçmiş enerjisi. Burada ne yaşadıysan yaşa diyor. Seni diyor unutayan bir aklındaki kişi yok. Seni unutamamış. Aradan zaman, yıllar, aylar geçsin. Unutamıyor. Aklındasın, düşüncelerindesin diyor kartlarımız. Şimdi evet diyor dönemsel sana diyor arkamı döndüm. Ama bu tamamen bir dönüş değildi. Çünkü biz seninle çok gereksiz tartışmalar yaşadık. Bu tartışmalardan dolayı sana güvenim kalmadığı için bakın burada bir güven problemi var. Senin yalanını yakaladım. Sen bana neden o konuda yalan söyledin? İşte ben sana bu yüzden dolayı artık nasıl güvenebilirim gibi düşüncelere sahip bir aklınızdaki kişi. Şimdi bana daha da aydınlatıcı enerjilerden bahsetsin aklınızdaki kişi. Aşk ve tutku var bu ilişkide. Bu ikili ilişkide birbirini seven iki insandan bahsediyor. Gerçek aşk besleyen, birbirlerini tamamlayan, ruhen, ikiz alevi deriz yani, ruh eşi. Ayrısınızdır ama birbirinizi çok hissiyatlı bir şekilde imgeliyor ve ne düşündüğünü hissediyorsunuz. Onun canı yandığını, onun sağlıkla alakalı sorunun olduğunu yahut bir şekilde onu hayal edip ve onu hissedebiliyorsunuz. Çünkü aranızda öyle bir sevgi, öyle bir aşk var ki bir uyum içerisinde olma enerjinize gidiyorsunuz. Arkadaşlar burada dişil enerji, yani izleyen arkadaşlarımız dişil olabilir. Ya da erillerin dişilleri olabilir. Dişil enerji keskin yapısı olan, yani net kavramları olan, ben keşke diyebileceğim olayları geçtim. İyi ki de iyi kilere başlıyorum. Yani keşke dediğim hiçbir şey yok seninle ilgili yaşadıklarımda. Sadece iyi ki diyorum seni tanıdığım için diyorsunuz bazı arkadaşlarım. Ama bazen diyorsunuz ki bayağı bir sıkıntılar yaşattın bana. Benim güçlü olmamı, beni güçlü görmeni istiyorum hayat enerjinde. Evet, bir aile tablosu var burada arkadaşlar. Belki aklınızda kişinin bir ailesi var. Çok pardon, şunu kapatalım. Belki aklınızda kişinin bir ailesi var. Aile enerjilerinden, ailesiyle alakalı durumunu çok merak ediyorsunuz. Hani ben ne boyuttayım? Hani bu enerjide ben ne boyuttayım dediğiniz bir kavram var. En baştan başlama enerjisi. Bakın burada Ben diyor seninle bir aile olmak isterken farklı bir boyutta güvensizliklere sebebiyet verdim. Kendi işinin patronuysa, bakın arkadaşlar çok hayat var, oradan oraya geçmek de istemiyorum. Şimdi arkadaşlar eğer aklınızdaki kişi kendi işinizin patronu, kendi işinin patronu ise, patron ruhu olan bir insan ise bir yuva enerjisi. Sizin hakkınızda her zaman bir yuvayı imgelemiş. Ama kendindeki o güveni, o cesareti bulamamış. Eğer bu birlikteliğinizde bir evliliğiniz varsa bu evlilikte güven problemleriniz çok yoğun. Hani belirsiz bir aklınızdaki kişi var. Defalarca kez affetmiş olabilirsiniz. Artık diyorsunuz ki ben artık bu yapıcı enerjilerdeyim. Hani ben ne dersem bu ilişkide o olmak zorunda diyeceğiniz bir döngü olacakmış. Çok üzülmüşsünüz, çok gözyaşı akıtmışsınız. Ne boyutta akıttınız gözyaşlarınızı? Parasal konular, yani maddi manevi konularda gerçekten çok üzdün beni. Ben senin her zaman o yıkıcı vurgularda, o sıkıntılarda bile, hani kendimde bile yokken, var etmeye çalışırken o enerjini, o sıkıntını gidermeye çalışan ben vardım her daim hayat enerjinde. Ama sen beni bu döngüde bile maddi ve manevi konularda senin yanında olmama rağmen sen beni çok üzdün diyorsunuz. Yani senin için çok gözyaşı akıttım ve ben bunu hak edecek hiçbir şey yaşatmadım sana diyor aklınızdaki kişi. Arkadaşlar burada kadersel bağlarınız, evet diyor ki tartışmalarınız bir takım konulardan dolayı yani ötürü devam edecekmiş. Yani neden kaynaklı derseniz geçmişte yaşamış olduğunuz bir takım güven problemleri, sıkıntılar, problemler tekrar gündeminize gelmesi. Bununla alakalı hani dedik ya ikinci kişiler, iki kişi var müdahale eden. Onun kafasını karıştıran sizin geçmişiniz, onun geçmişi, bir takım problemler var. Ve bundan dolayı sizin istemediğiniz bir döngü enerjisi var. Yani görüşmesini istemediğiniz insanlar olabilir. Görüştüklerini öğrenebilirsiniz gibi gibi. Bir takım böyle aslında uzatılacak bir tartışma konunuz değil ama bunu uzatabilirsiniz düşünce enerjinizde. Geçmiş vurgularda unutamadığınız, her zaman aklınıza gelen, aynı şekilde size unutamayan karşı tarafın geçmişiniz varsa aradan yıllar, zamanlar geçti ama hala da içinizde bir uhde ve unutamama gibi bir takım olaylarınız varsa arkadaşlar, evet belki imkansızlıklarınız var, belki eliniz kolunuz bağlı, aynı şekilde aynı telepatik bir bağ, hani onun da bir bağı var, onun da eli kolu bağlısı görmek istiyor, uzun zamandan beri karşılaşamamışsınız, merak ediyor, bir çıkış yol arıyor aslında, uzaktan bir imgelemesi var, yani uzaktan seyretmeleri var açıkçası arkadaşlar ve burada diyor ki ben diyor seni diyor çok iyi derinden hissediyorum ve bir gün Yakında ya ortak arkadaşlarınla ya da onun enerjisiyle alakalı dört bir haber duyacaksınız arkadaşlar. Ya geçmişinizdeki kişi dörtlü vurgularda, yani Nisan ayının içerisinde kendini hatırlatacak ya da kendisiyle alakalı bağını size gösterecek, ilgisini, sizi merak ettiğini, unutamadığını, destekleyici vurgularda iletişiminizin daha yoğun olacağı bir döngü. Özellikle Nisan ayının 18'inden sonraki süreçte. Ne diyor burada? Geçmişindeki ben geliyorum. İletişimle geliyorum. Evet, bu döngüde önce, yani diyor ki öncesi de vardı ama diyor seni çok imgeliyordum. Bağım vardı, engelim vardı. Senin de bağın vardı, engelin vardı. Aslında eşit enerjilerdeydik. Seni düşünüyorum ama çıkış yolu bulamıyorum. Arayamıyordum. Bir şekilde kendini gösterecek arkadaşlar. Ya karşılaşacak ya bir mesaj çekecek ama Nisan'ın 18'ine kadar ki buradaki enerjilerde ya da tesadüfen ortak arkadaşlarınızda onunla ilgili bir şey duyacaksınız. Dört bir şey duyacaksınız. Dörtlü vurgularda bir şey duyacaksınız. Dört bir haber alacaksınız. İyimser mi kötümser mi dersiniz, yaşayacak olan sizsiniz, bunu siz yaşayacaksınız. Ama sizin son zamanlarda çok imgelediğiniz bir kişi ise bu, yakında o haber geliyor arkadaşlar. 18 Nisan'a kadar. Şimdi kader bağlarınız bir. Burada arkadaşlar aslında kaderinize çok müdahale eden iki insanın, iki kişinin, iki karakterin olduğunu söyleyebilirim. Siz mucizelere çok tanıklık etmişsiniz. Olmadık şeylerle karşılaşmışsınız. Hani deriz ya, Allah'ın sevilen kulu muyum? Yani bak önüme çıkıyor benim. Hani uğraşmıyorum ama önüme düşüyor. Hatalarını görüyorsunuz. Bir mucize gibi sizden ne saklıyorsa bir şekilde öğreniyorsunuz zaten. Sakladığı belki bir parası vardı, sakladığı bir görüşü vardı, ilişkisi vardı. Yahut bir aile problemleri vardı. Sizden bunları çok çokça saklamış bir döngüsü oluşmuş. Aydınlanacak bir olayla karşı karşıya kalacaksınız. Görmezden geldiğiniz konular tekrar gündeminize gelebilir. Artık diyorsunuz ki ben ne senin dostluğunu kaybetmek istiyorum, ne arkadaşlığını kaybetmek istiyorum, ne de aşkını, sevgini kaybetmek istiyorum. Aklınızdaki kişi düşüncesinde seni kaybetmek istemiyorum diyor. Çünkü senin alanın beni aydınlatan birisin diyor aklınızdaki kişi. Ben şu anda ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Elim kolum bağlı bir çıkış yol bulmak istiyorum diyor. Senin için şu enerjiye sahip, çok inatçılsın. Bazen sen de inatçılık yapıyorsun ve biz bu konuda anlaşamıyor ve tartışma yaşıyoruz. Biliyorsun ben öfkelerime hakim olan bir insan değilim. Anlık enerjilerde arkama dönüp hiçbir şey olmamış gibi tekrar iletişime kurmayı bilen bir insanım ama sen tam tersisin. Yani olayı daha çok uzatmaya taraftarsın. Mucizelere tanıklık olacaksın. Ben seni düşünüyorum, aklımdasın. Evet, üzdüğümün farkındayım seni. Bu aralar bana kızsan da haklısın aslında. Durumu düzelterek sana geleceğim diyen bir enerjiye sahip kendisi.
Şimdi arkadaşlar düşünce enerjisine bakalım. Sıkıntılı süreçlerden geçen bir ilişki yaşamışsınız. Etrafınızdaki insanlar olsun, sözler olsun, laflar olsun, canınız çok yanmış. Teslimiyet enerjisi. Ne yaşadıysanız yaşayın. Bazı canınız yanmalar, güven problemleri, bir şeyleri affedeceksiniz. Önünüze çıkacak bir takım konular, konuşmalar, gözlemlediğiniz olaylar ve hatasını anlayan, evet ben burada hatalıyım diyen bir aklınızdaki kişi hatasının teslimiyetini gösterecek. Yani anlatacak size. Belki yani kendisini daha masum bir şekilde tanıtarak anlatacak ama anlatacak. Ama siz bu döngüde kaygı çalıştıracakmışsınız. Ne yaparsan yap artık ben bu konuda ısınamıyorum. En son asla dediğim şeyi bana yaşatıyorsun. Hani asla ben bunu kabul etmem dediğim şeyi bana yaşatıyorsun diyorsunuz. Çabalama enerjisi, evet sizin için çabalayacağını, sevgisini bu zamana kadar gösteremedi belki. Belki sizi çok kırdı. Bir kısır döngü içerisinde böyle gittiniz geldiniz. Yine tartışmalar yaşadınız. O tartışmayı tekrar gündeminize getirdiniz. Bunları artık bir son vereceğiniz bir konu yaşayacaksınız. Bir yıkım dedi. Geçmişinizde bir insanla bir yıkım yaşadıysanız yakında onun bir yıkımını öğrenecekmişsiniz arkadaşlar. Hayatında bir bağı olan bir insanla yıkım yaşayabilir. Bir yıkım arifesi içerisinde olabilir. Bunun haberini alacaksınız. Belki bir sağlık sorunu gibi gibi durumlarınız arkadaşlarım. Olumsuzluklar ve basiretsizlikler yaşadığınız bir takım konularla karşı karşıya kalmışsınız. Ama bazı şeyleri kabullenme enerjisine gitmişsiniz. Neyi kabullenmişsiniz? Bazen diyorsunuz ki evet ben senin hatalarını kabullendim. Aynı şeyleri bana yaşattığın şeyleri kabullendim. Hatayı kendimde arıyorum diyorsunuz izleyen arkadaşlarımız. Ama sizin için şu enerjiye sahip. Sen benim için hayat, yani diğerleri çok farklı, sen benim için çok farklı bir yerdesin. Seni asla kaybetmek istemiyorum deyip ve bir korku salacağınız bir olayla. Çünkü hiç olmadığı kadar tepki gösterdiğiniz bir konunun üzerinde bir iletişime geçeceğiniz bir olay diyor arkadaşlar. Burada bir sıkıntı var. Bu konumu çözümleyeceksiniz. Evet siz kabullenme enerjisine gidiyorsunuz ama yine de sizi tatmin edecek ve bir şekilde teslim olacağınız, çabalayacağını göreceğiniz bir konuyla karşı karşıya kalacaksınız. Yakın gelecekte bu ilişkiyi neler bekliyor diyelim. Nasıl bir eylem olacak diyelim. Sonra da sonlandıralım arkadaşlar. Şimdi burada sinsi bir karakter var. Ağzıyla iş alanlarınızda olabilir, sinsilik enerjileri çalıştıran, özellikle yay, yani gergin bir ortam yaşadığınız, aynı ortamda çalışan bir dişil enerji olarak gösterebilirim. Ya da aynı ortamda bulunduğunuz, gerginlik yaşadığınız, yükseleni Boğa burcu ve Yay burçları ya da yükselen burçları.
İş alanlarıyla alakalı bir takım sıkıntılar yaşayacak olan bir aklınızdaki kişinin olduğunu. Hayalleriniz var, ortak enerjilerinize gideceğiniz yol, sosyal çevrenize katılacağınız davetler, gideceğiniz planlar, yapacağınız kalabalık bir ortamda bir alanda görüyorum sizi. Bir davete katılabilirsiniz birlikte. Ve çok dua etmişsiniz. Yani bu dualarınız, hani görmek istediğiniz bir şey varsa, sır varsa ya da evet ben bunu görmek istiyorum ne olursa olsun dediğiniz bir süreç varsa bunu göreceksiniz. Bütün sırlar aydınlanacak arkadaşlar. Ve teslim olacak. Yani hatasının farkına varacak. Evet sen çok farklıydın, ben o konuda hata yaptım ve bu bu sebepten dolayıydı deyip durumu aydınlatacak size. Ve size gerçekten çok değer verdiğini, sizi asla kaybetmek istemediğini söylüyor kendisi yine. Olgun davranacakmış. Yakın gelecekte daha olgun, senin istediğin gibi olacak artık deyip ortak enerjilerinizde haberler alacaksınız. İletişimlere geçeceksiniz. Ve burada siz artık o muradınıza ereceksiniz dediğimiz olaylar var ya, değer, hani işte ben bunu bekliyordum, ondan bu iletişim bekliyordum, bana yazmasını bekliyordum ya da bana gelmesini bekliyordum, beni aramasını bekliyordum. İşte o enerjiye gireceksiniz arkadaşlar. İlişkiyi ciddi bir boyuta taşıyacak olan arkadaşlarımız da var. Ailelerle alakalı bir takım anlaşmazlıklar yaşayabilirsiniz ya da karşı tarafın ailesiyle alakalı inat ettiği bir takım konular var, uzatmalar var. Ya da şöyle ciddi bir beraberlik enerjisine gitmek isterken uzatılan, hani bu sene değil bir dahaki sene ya da şunu yapalım ondan sonra. Bu döngüde birazcık canınız sıkılabilir ama bunu da aşacakmışsınız, merak etmeyin. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışık ile kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.